Mehmet Reşad'ın sağlığına kavuşması hasebiyle Sinop'a sürgün edilmiş olan siyasi suçluların affedildiklerini bildiriyor. Bugünkü programımızı İkdam Gazetesi'nin imtiyaz sahibi Ahmet Cevdet'in İsviçre'den gönderdiği mühim bir havadisle açacağım efendim. Haberde umumi harbin üzerinden geçen bir sene zarfında İngiltere'ye toplam maliyetin 29 milyar lira olduğu kaydediliyor. Gazetenin ilk sayfasında Köprülüzade Mehmet Fuat imzasıyla yayınlanan bir şiir hemen dikkat çekiyor. Şehit ve Hilal isimli şiirin bazı satırlarına şimdi gelin birlikte bakalım. Altın taçlı yüce hilal, sen kaç asırdır evladının hüsranına yaşlar dökersin. Nazlı Orhun sularına aksedersin. Yeşil Tuna boylarında gözlerin kalır. Sendin gören ecdadımın şan demlerini. Anlat şimdi asırların matemlerini. Altın soyun bitti, artık matem selleri. Girdi zafer alayları Turan iline. Türk şehit, zulmet yandı, kaldır başını. Sil şefkatli gözlerinden hüsran yaşını. Bu anlamlı satırlardan sonra şimdi de başka bir anlamlı havadise bakmaya ne dersiniz? Mini mini yavruların hamiyeti başlıklı haberde şu bilgiler veriliyor. Şişli Milli Kız Mektebi ana sınıfı talebesinin gündeliklerinden biriktirilerek donanma yardımı olmak üzere aralarında topladıkları 30 kuruş Mehmet Ali Bey eliyle Donanma Cemiyeti veznesine teslim olunmuştur. Tanin gazetesi Sultan Mehmet Reşad'ın sağlığına kavuşması hasebiyle Sinop'a sürgün edilmiş olan siyasi suçluların affedildikleri ve tahliyelerinin bugün gerçekleşeceğini yazıyor. Gazetenin başyazısındaysa ikinci Meşrutiyet'in ilanının 8. yıl dönümü vesilesiyle kaleme alınmış bir yazıya rastlıyoruz. Yazıda Meşrutiyet'in ilanının milli bir bayram olduğu savunulurken şu görüşler ortaya konuyor. Bugün 8. defa olmak üzere milli bayramımızı kutluyoruz. Bundan 7 sene önce bugüne tesadüf eden tarihte Osmanlı milli hürriyetini geri almış, esaret zincirlerini kırarak Osmanlılığın hak tenkis ve heyecana malik olduğunu ilan eylemişti. Onun için bugün o kadar muhterem ve samimi bir tarihtir ki hiçbir şey onun kuvvetini eksiltemez ve hiçbir hadise onu unutturamaz. Sabah gazetesi Çanakkale'de harp sahasında bulunan Saltanat Veliahtı Yusuf İzzettin Efendi'nin ordu kumandanlarıyla bir içtima yaptığı, Arıburnu mıntıkasını ziyaret ettiği ve sonrasındaysa Seddülbahir'e giderek buradaki subay ve askerlere moral verdiğini haber veriyor.
Gazetenin başyazısında ise harbin gidişatı ele alınıyor ve İngilizlerin Amerikalıların gözünü boyamak için propaganda faaliyetlerine giriştiği ancak zaman geçtikçe Amerikalıların gerçeği anladığı şu ifadelerle anlatılıyor. Harbin başında İngilizlerin icra eylediği manidar propagandalar Amerika'da Almanya aleyhinde bir cereyan meydana getirmişti. Fakat zaman geçtikçe hakikatler Amerikalılar nezdinde anlaşılmış olduğundan kamuoyuna her şeyi anlatmaya mecbur olan Washington hükümeti ister istemez hakkı müdafaya başlamıştır. Şimdiye kadar Amerika hükümeti bütün itirazlarına Almanya'yı hedef ediyordu. Şimdi İngiltere aleyhine dönmüştür. Bugün sayfalarına göz atacağımız son mecmua olan Tasvir-i Efkar, Yemen'de İngiltere ve Osmanlı orduları arasında cereyan eden muharebeleri okurlarına aktarıyor. İlk sayfada yayınlanan haberde yerli Arap kabileleriyle Osmanlı ordusunun müşterek saldırılarına karşılık veremeyen İngilizlerin Luç şehrini terk ettikleri belirtiliyor. Haberin malumatındaysa asırlardan beri para ve tehditle esaretleri altına aldıkları bu diyarlarda sakin cahil halkın gözleri önünde düşmanlarımızın başlarına indirdiğimiz şiddetli yumrukların buradaki İngiliz nüfuz ve şevketini de kıracağına şüphe yoktur deniliyor.